Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin. Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine kod şikesi paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz kaliteli sağlam kod şikelerinden maçların hemen hemen nasıl bitebileceğini bulabiliyorsunuz. Bunun yöntemleri var. Yani bulduğunuz zaman arkadaşlar, tabi her maç için geçerli değil. Eğer bulduğunuz zaman %100'e tekabül ediyor. Amaç da zaten iddiada %100'e bulup oynayıp kazanmak yani arkadaşlar. Herkesin amacı bu. Bizim haricimizde, bizim dışımızda. Çünkü biz zaten bulup oynayabiliyoruz. Geçelim kod şikemize arkadaşlar. <clears throat> Gelelim arkadaşlar, devam edelim. Şimdi arkadaşlar bugün size 3-2 skorunu nasıl bulacaksınız bunu paylaşacağım. Haberiniz olsun. 3-2 skorunu bültende nasıl bulabileceksiniz? Şimdi arkadaşlar bugün var mı bilmiyorum ama bakmadım. Birazdan bakacağız. Skor kodlarına girdiğiniz zaman arkadaşlar 5 adet rakam var biliyorsunuz. Bu 5 adet rakam size bir adet bazı maçlarda, yani belirli olan maçlarda sizin maçın skorunu veriyor zaten otomatik olarak. Yani iddianın ayarladığı maçlar oluyor bunlar. Bunu anlatacağım. Siz de bugün 3-2 skorunu bulabileceksiniz. Zaten hafta sonu geliyor. O yüzden paylaşıyorum. Hafta sonu bültende varsa 3-2 kendiniz skor olarak, karşılıklı gol var, üst olarak, 3.5 üst olarak rahat bir şekilde oynayıp kazanın diye arkadaşlar. Şimdi öncelikle WhatsApp iletişimi hattım 0552 027 41 78'dir. Ücretli WhatsApp grupları var arkadaşlar. Ücret ödeyip aylık olarak üye oluyorsunuz ve paylaştığımız kuponlardan siz de kazanıyorsunuz. Onun dışında kendiniz kazanmak istiyorsanız kod şikeleri, HT57 şikeleri, canlı şikeleri hepsi mevcut arkadaşlar. Zaten iki tane çok güzel size nesine kod şikesi paylaştım arkadaşlar. Bir tane canlı, haberiniz olsun, oradan siz de değerlendirebilirsiniz. Şimdi Portland Team maçından size bir tane örnek, bir tane de aynı gün içinde örnek paylaşacağım arkadaşlar. Olay arkadaşlar 312 ve 31. Yani bugün 31 kodunu işleyeceğiz arkadaşlar. 31 kodu ne anlama geliyor? 31 kodu arkadaşlar 3-2 anlamına gelir. Şimdi burada kodun 31 olduğunu nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar bu 5 rakamda 3 tane ard arda bir sayı olması gerekiyor. Bu birincisi. Yani nasıl ard arda sayı 1 2 3 ya da 4 5 6 ya da 7 8 9 arkadaşlar. Dayısı bekle. <clears throat> Ya da 3 4 5 arkadaşlar. Buradaki rakamda 1 2 ve 3'ü sıralıyorsunuz. Çünkü sıralı olarak zaten 1 2 3 gidiyor. Geriye de 3 ve 1 kalıyor arkadaşlar. Bu 31 rakamını tekabül ediyor. Yani 3-2 anlamına geliyor. Siz de bu şekilde sıralayacaksınız ve 3-2 31 rakamını bulup 3-2 skorunu oynayacaksınız. Değerlendireceksiniz. Bakın burada da aynı şekilde 3, 4, 5 ve 31 arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayın. Sıralayın ve 31 rakamı. 31 rakamı size 3-2 skorunu verecek. Hatta bugünkü maçlara bakalım arkadaşlar. Ben genelde diğer YouTube'lardan farkımı örnekli başlamamış maçlardan veriyorum zaten. Yani YouTube'da bizim kadar sağlam paylaşan kişiler yok. Ama onlar da bizden izleyip farklı bir şekilde paylaşım yapıyorlar. Yapsınlar. Kendilerine emek çıkartsınlar. 6 8 2 4 1 2 3 yok arkadaşlar. Lugo maçında da yoktu. Bunların skorları belirli zaten arkadaşlar. 10. Burada bir tane olması lazımdı. Evet 2 3 4 ama 6 rakamı var arkadaşlar. Bu 31 olması gerekiyor. Skoru açık başka maç. Zaten hafta sonu geliyor arkadaşlar. Hafta sonu bayağı bir açılacaktır. 3 gün bitecek. 3 tane maç yakalasınız. Bakın arkadaşlar burada bir adet 5 rakamı veya 8 rakamı olsaydı Lask maçını, Admira maçını 3-2 oynardık arkadaşlar. Ama burada maalesef 5 rakamı ya da 8 rakamı mevcut değil. Skoru açık olan maçlara tek tek girip bakıyorsunuz. 8 9 5 1 demiş arkadaşlar. Bulması şu an size zor gelebilir. Ama denk geldiği zaman güzel kazanç, güzel paralar bırakacaktır. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bir diğer konuya da değineyim. Burada ücretsiz şekilde size taktikler veriyoruz arkadaşlar.
Kazanın durumu olan kazanıyor, kazanmıyor. Onu bilemeyiz. Yani size yardımcı olmaya çalışıyoruz ücretsiz bir şekilde. Onun dışında arkadaşlar, YouTube dışında bana gelirken birincisi güven sorunuz varsa gelmeyin arkadaşlar. Şimdi şu gözle baktığım zaman zaten çoğunuz paraya ihtiyacınız var. Herkesin paraya ihtiyacı olabilir. Paranın işe yaramadığını daha şu an tam anlamış değilsiniz arkadaşlar. Her şeyin çaresini para gibi düşünüyorsunuz. Bana gelirken arkadaşlar güven sorunuz olmasın. Yani bizi 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 2000 lira bizi zengin etmez. Kimseyi zengin etmez arkadaşlar. Örnek vereyim. O para bir gün, iki gün sonra biter zaten. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben burada zaten iddia oynayıp kazanıyorum arkadaşlar. Birincisi. Çünkü bu benim kendi işim, kendi mesleğim. Ben şu an iddiadan kazanmazsam ben kendi para kazanamam arkadaşlar. Her şeyin bir karşılığı vardır. Siz şu an bir yerde çalışıp maaş alıyorsanız ben de o şekilde arkadaşlar. Yardım için gelmeyin. Sizin biri dükkanınıza geliyorsa abi benim 1000 liraya ihtiyacım var, ben sana, bana borç ver, ben sana 10 gün sonra vereyim derse siz hayır dersiniz. Çünkü sizin 1000 lira için size büyük bir rakam. Bize göre hiçbir şey ama size göre büyük bir rakam. Siz bunu iş yerinde yapmıyorsanız biz de aynı şekilde iş yerimizde yapmıyoruz arkadaşlar. Yok maç sonu ödemeli, yok güven kuponuymuş. Arkadaşlar YouTube'da burada zaten canlı canlı paylaşıyorum ben. Bakın canlı canlı paylaşıyorum. Siz bunları yapabiliyorsanız zaten kendiniz oynayın, analiz yapın, çalışın. Bedava beklemeyin yani. Böyle biraz emek verin. İnşaatta mı çalışıyorum? Bırak inşaat işini, tamam mı? İddia işine gir. 7/24 analiz yap ama. Bakın 7/24 analiz yap. Öyle bir saat yapıp bırakmak değil. 7/24 analiz yap. Herkesin istediği gibi iddiada %100'ü bul. Kendin oyna, kendin kazan. Bakın ne kadar basit arkadaşlar. Ben size burada benim grubum şöyle, grubuma gelin veya şikelerim şöyle şike alın demiyorum. Benden zaten iddiadan para kazanmak isteyen arkadaşlar geliyor. Şike alıyor, kendisi kazanıyor. Gruba geliyor, grupta verdiğimiz kuponlardan kazanıyor. Olay bu şekilde arkadaşlar. Yok bedava, maç sonu ödeme, güven kuponu. Ya, gelmenize gerek yok yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu şekilde gelmeyin zaten. Yani geleceğinize kendiniz analiz yapın. Oynayın yani %100 nasıl var nasıl yok. Bakın bir maçlara gidin bakın. Bulun kendiniz, oynayın, kazanın arkadaşlar. İddia zor bir şey değil yani. 15 yaşındaki çocuk bile yapar. Siz belki yaşınız 30, belki 40, belki 50, belki 15. Siz bunu beceremiyorsanız yani zaten iddia oynamayın arkadaşlar.
İddiada %100 var. Bakın yine söylüyorum. Bahis şirketleri zaten %100 olmasaydı arkadaşlar bahis şirketleri batardı. Dersiniz Galatasaray Antalya'yı 10-0 yener takıma bakarsanız. Ama Galatasaray 5-0 yeniliyor veya 1-0 yeniliyor. Size üstten yatırıyorlar. Galatasaray yenecek dediğiniz takımdan yatırıyorlar. Niye? Çünkü iddia para kazanacak. Bahis şirketleri para kazanacak. Bunların farkına varın arkadaşlar. Biraz farklı düşünün. Yani büyüyün arkadaşlar biraz. Yaşınızın önemi yok. Aklınızın önemi var diyeceğim. O da boş olacak. Belki beni şu an iyi, belki kötü bilin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dileyen arkadaşlar hafta sonuna girdik zaten. Haberiniz olsun. WhatsApp gruplarına isteyen kişiler katılabilir. Şike alıp kendiniz de öğrenip kazanabilirsiniz. Bizdeki şikeler ve WhatsApp'taki kuponlar %100 arkadaşlar. Çünkü biz hangi maçın %100 veya hangi maçın tahmin olarak oynayacağımızı biliyoruz. O yüzden kazançlarımız sağlamdır. WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78. Kendinize iyi bakın.